Seni kaldıracağım Çık bakalım Tamam. İyi izle <laughs> Hay, İyi misin? Şimdi ne yapıyoruz? Sabret <laughs> Yukarıya Cidden <mi>? Evet <laughs> Dikkatli olmam Güvenli olduğuna Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet, uzun yoldan gidiyoruz. ...hep geç kalmana şaşmama. He? Ben hallederim. Hayır, ben halledeceğim. Cobra birden beşer. yaşaldı kobra bey. İcektir. <laughs> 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 oh, <Tamam>. Şimdi nereye? <laughs> Yukarı. bekle. <laughs> evet. ah. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Özür dilerim. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam, anlaştık. üreten ucuna büro malzemesi var. İş üstündeyip konuşur musun? Evet. evet. üstümüzde gördün mü çok da kötü değilmiş değilmiş işte bu iş çok uzun sürmez. Bir. O da olur tabi. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla, tamam mı? Tamam. Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Hmm. Hintli Hristiyan. Buldun mu? Hayır. Bakıyorum. Seni rahatsız etmiyor Bunlar Hindistan'a ait. Benim savaşım değil. Hmm. Yok eden ve dönüştüren. sala bedek kaplan belki de düşündüğünden yakındır aa lakshmi zenginlik tanrıçası Fil dişi de satıyormuş. alayım. Peyser. Evet. Gel. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Batı Gatta. Oysa bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Nadine, Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Asa. Ah, olacak iş değil yıllara meydan okumuşsun. Adeta. Çok naziksin. <laughs> İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabi, tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser, antika koleksiyoncusuyum. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyoruz? Efendim, bir sorunumuz var. <laughs> Hemen geliyorum. Risk. Ah, evet. iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ah. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. Oysa da toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Ha. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve Nehir atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Hadi, hadi. Hadi, Nehir geçmemiz gerekiyor. <gülüyor> <gülüyor> Ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık o. İşte ne Evet umarım adamın oradadır. Evet, git iyi olacak. Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalan'ın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala Asav'ın o sözlü uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav gat dağlarına varmadıysa bile ensenizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak. Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da, paraşümanın ve baltada Shiva'nın hediyesi büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. Ah, hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. Vicdan meselesi işte o kadar. Peki. <laughs> evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Foysalı bu mu? Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti ki? Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve asavdan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asavı da sen hallet. Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam mı?